Merhaba arkadaşlar. Bugün biz şey oynuyoruz. Tabii ki de size antrenman öğreteceğim. Birinci numara. Size yavaşlat öğreteceğim. Birinci numara eğileceksiniz. İkinci numara şöyle yapacaksınız. Ayağınızı koyacaksınız. Şimdi görüyorsunuz. Hop. Vurdunuz değil mi? Şimdi birazcık daha antrenman öğretelim. Şimdi hop gidiyorum, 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 gidiyorum. Güzel oldu. Gördünüz, şimdi gösteriyorum. Önce hop hop. Şöyle hop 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 hop. Şimdi bitti. Gördünüz. Bu sefer de şöyle yapacağız. Hop. Vuramadım. Yine de yapıyoruz. Şimdi böyle yapacağız. Cristiano Ronaldo'nun Icardi güzel oldu. Bu sefer şimdi başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hop. Şöyle, şöyle, hop, şöyle. Size antrenman göstereceğim. Şuralara bir şey koymam lazım. Az bir dakika arkadaşlar. Az bir dakika. Geldim, geldim. Şimdi size kafa vuruşu öğretmeye çalışacağım. Şimdi size bir şey yapıyoruz. Böyle tutun elinize. İki, sonuncu bu. Hop. Böyle oluyor. Bir de şu var. Böyle bu var. Şimdi başlıyoruz. Sırada bu. Tabloya geldi, bir şey olmadı ama. Şimdi şey yapıyoruz. Ne, nasıldı? Hop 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 hop. Güzel oluyor. Ve şut çekiyorum. Şut da şöyle oluyor. Şut şöyle vuruluyor. Bir şöyle geliyorsun. Böyle yapıyorsun. Şimdi iki. Şöyle. Şimdi üç. Sonuncusu. Güzel oldu. Arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öpüyorum. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.